Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimiz sosyoloji, toplum bilimi olarak ifade ediyoruz sosyolojiyi. Sosyoloji arkadaşlar ilk olarak sosyal konular, daha doğrusu ilk olarak Aristo'nun ele almış olduğu bir konudur. Yani tabii ki insanın sosyal bir varlık olma yönünü ilk defa vurgulaması yönüyle Aristo ile başlatabiliyoruz. Yoksa daha önceki dönemlerde de muhakkak ki insanla ilgili söylemler olmuştur. Sosyoloji değerli arkadaşlar, felsefenin de henüz bilim olmadan önce alt başlıklar arasında yer alan bir konudur. Örneğin ahlak felsefesinde de, siyaset felsefesinde de tamamen insan merkezli bir anlayış söz konusudur. Fakat gerek ahlak felsefesi gerekse de siyaset felsefesi bir bilim olmanın ötesinde sadece filozofların subjektif değerlendirmelerinin bir ürünüdür. Oysa ki sosyoloji 19. yüzyılda Auguste Comte tarafından ortaya atıldığında artık tamamen bilimsel verilerle hareket eden, bilimsel genellemeler, bilimsel yöntemlerle genellemelere ulaşan, bilimsel kuramlar, bilimsel yasalarla bir takım değerlendirmelere ulaşan artık bir pozitif bilim olma özelliğini de taşımıştır. Bu anlamda değerli arkadaşlar, sosyoloji konu dersinde göreceğimiz ana başlıklar şunlardır. Öncelikle sosyolojinin alanında arkadaşlar, sosyolojinin veri toplama tekniklerini, araştırma yöntemlerini, sosyolojinin doğuşu ve günümüze kadarki gelişimini ele almış olacağız. İkinci ana başlığımız değerli arkadaşlar toplumsal yapıdır. Toplumsal yapıyı meydana getiren unsurlar nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Diğer başlığımız toplumsal kurumlar, ekonomi, aile, devlet, hukuk gibi kurumlar üzerinde duracağız. Ve kültür ile devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Kültür nedir? Kültürün özellikleri nelerdir? Kültürle ilgili diğer kavramlara değineceğiz. Ve toplumsal değişme ile arkadaşlar ihtilal, devrim, evrim, ilerleme, gelişme gibi bir takım toplumsal değişme kavramları üzerinde duracağız. Sosyoloji nedir arkadaşlar? Sosyolojinin tanımını nasıl yapabiliriz? Girişte de belirttiğimiz gibi kısaca sosyoloji bir toplum bilimidir. Fakat toplum biliminin ötesini açmak gerekirse değerli arkadaşlar, burada sosyoloji toplumların öncelikle oluşumunu, toplumda meydana gelen değişimi, gelişimi, toplumsal yapıyı ve toplumun toplumsal yapıyı oluşturan unsurları ve toplumsal ilişki biçimlerini bilimsel yöntemlerle ele alan, analiz eden ve bilimsel genellemelere, yani bilimsel yasalara ulaşmaya çalışan pozitif bir bilimdir değerli arkadaşlar.
Sosyolojinin amacı nedir? Bunları maddeler halinde isterseniz değerlendirelim. Birincisi değerli arkadaşlar, her toplumu kendi koşulları içerisinde nesnel olarak tanımak ve anlamaktır. Burada şunu bilmek gerekiyor. Her toplumun kendi iç dinamikleri birbirinden farklıdır. Kendi kültürel unsurları birbirinden farklıdır. İnançları birbirinden farklı, yaşam şekilleri birbirinden farklıdır. İşte her toplumu kendi nesnel gerçekliği içerisinde ve somut bir şekilde, ön yargılardan arınık bir şekilde ortaya koymaya çalışmak sosyolojinin en önemli amaçlarından bir tanesidir. Diğeri değerli arkadaşlar, diğeri toplum ve unsurlarının tarihsel gelişimini, değişim süreçlerini ele almak. Toplumsal unsurlar, toplumsal gruplar arkadaşlar ailedir, evlilik çeşitleridir, ekonomidir, eğitimdir ve benzeri toplumsal kurumların, unsurların kaynağını, menşeini anlamaya öncelikle tespit etmek ve bunlardan meydana gelen değişimi anlamaya çalışmak, toplumsal ihtiyaçlara göre bunların yeni şekillerini ortaya koymak sosyolojinin diğer amaçları arasındadır. Toplumsal değişim süreciyle ilgili öngörülerde bulunmak. Her ne kadar sosyal bilimlerde, doğa bilimlerindeki gibi kesine yakın bir öngörüde bulunmak mümkün olmasa da yapılan bilimsel çalışmalar neticesinde sosyoloji değerli arkadaşlar öngörülerde bulunup diğer bilimlere de kaynaklık yani veri sağlayabilmektedir. Sevgili arkadaşlar, benzer sosyal olayların ortak özelliklerinden hareketle genellemelere ulaşmak sosyolojinin belki de nihai amacıdır. Bu şu anlama geliyor. Örneğin günümüzde medyadan takip ettiğimiz kadarıyla şunu biliyoruz. Sosyal paylaşım sitelerinin arkadaşlar toplumsal değişim üzerindeki etkilerini hep birlikte görmüş olduk. Örneğin Arap Baharı olarak ifade ettiğimiz Orta Doğu ülkelerinde meydana gelen halk hareketlerinin temelindeki sebepler nelerdir? Ortak ve benzer yönlerden hareketle genellemelere ulaşmaya çalışmak sosyolojinin bu doğrultudaki amaçları arasında yer almaktadır. Deyip 2010 arkadaşlar LYS 4'te çıkan soru ile devam edelim. Kentleşme sadece nüfus birikimi değil, bir ülkenin teknolojik, ekonomik, toplumsal yapısında oluşan değişimlerin sonucunda ortaya çıkan evrensel bir süreçtir. Demek ki sadece nüfusla ilgili bir şey değil. Aynı zamanda teknoloji, ekonomi ve toplumsal yapının da içerisinde bulunduğu bir süreç. Aynı zamanda kentleşme, toplumun ekonomik, sosyal, siyasal yapısında ve toplumu oluşturan bireylerin tutum ve davranışlarında değişmelere yol açabilmektedir.
Böyle düşünen bir sosyoloğun toplumsal olayları ele alışında hangi yaklaşımı benimsediği söylenebilir? Değerli arkadaşlar, burada kentleşmenin sadece bir yönü değil, birden çok yönünün bulunduğunu burada sosyolog ifade etmektedir. Bunlar içerisinde de toplumun işte teknolojik yönü, ekonomik yönü, bireylerin tutum ve davranışları, sosyal ve siyasal yapısının da bunda etkili olduğunu ifade etmektedir. O halde toplumsal olaylar farklı değişkenlerin birbirlerini karşılıklı olarak etkilemesiyle meydana gelmektedir diyebiliriz ki burada doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Sevgili arkadaşlar, sosyolojinin özellikleri nelerdir? Onlara isterseniz göz atalım. Birinci özellik, bireysel sorunlarla ilgilenmez, toplumsal sorunlarla ilgilenir. Psikolojiyi daha önceki derslerimizde işlemiştik. Hatırlarsanız psikoloji bireyi merkeze alan bir bilimdi. Ve değerli arkadaşlar, psikolojinin ana konusu da davranıştır. Yani bireyin bireysel davranışlardır. Fakat sosyoloji burada toplumsal davranış boyutu üzerinde durmaktadır. Yani toplumun genelinde görülen davranış kalıpları üzerinde durmaktadır. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, birey değil toplum burada önemlidir. Objektif bir bilimdir. Olması gerekeni değil, olanı olduğu gibi incelemesi sosyolojinin özellikleri arasında yer almaktadır ve önemli bir özelliktir. Bu anlamda ne sosyoloji, özelde de hiçbir sosyolog arkadaşlar kendi düşündüğü ideal bir toplum düzenini oluşturmaya çalışmaz. Kendi yapmış olduğu çalışmalarda ütopik ifadelere yer vermez. Çünkü bu daha çok felsefi bir içeriğe sahip olmuş olur ki sosyoloji bir bilimdir. Dolayısıyla bilimin ortaya koymuş olduğu veriler de kesindir. Bu yönüyle arkadaşlar olması gerekeni değil, olanı olduğu gibi incelemesi aynı zamanda şu anlamı da içermektedir. Hiçbir sosyolog kendi ön yargılarından hareketle, kendi inançlarından, değer yargılarından, tutumlarından, eğilimlerinden hareketle ideal bir toplum düzeni tasarlayamaz. Ancak incelemekte olduğu toplumsal yapının özelliklerini ortaya koyabilir. Bunlarla ilgili sorunlar varsa sorunları tespit edebilir ve sorunlarla ilgili maksimum düzeyde yapabileceği şey arkadaşlar çözüm önerilerinde bulunmaktır. Yoksa çözüm dayatması da yine bu noktada sosyoloğun amaçları arasında yer almaz. Sosyolojinin de özellikleri arasında değildir. Sosyoloji arkadaşlar normatif değil, pozitif bir bilimdir.
Normatif bilim kural koyan bilimlerdir. Yani belli noktalarda nasıl olması gerektiğini normatif bilimler ifade ederler. Örneğin mantık ve matematik normatif bir bilimdir. Siz akıl yürütmede bulunurken kurallar ölçüsünde hareket etmek zorundasınız. Yani akıl yürütmelerde isteğe bağlı keyfi bir tutumla sonuçlara ulaşmanız mümkün değildir. Ulaşırsanız da yanlış sonuçlara ulaşırsınız. Bu anlamda sosyolojide böyle bir kural söz konusu değildir. Yani her toplumu bağlayacak ortak evrensel kurallar belirlemek mümkün değildir. Çünkü toplumların yapıları birbirinden farklıdır. Pozitif bilim olması ne demektir? Toplumsal olayları ve olguları neden sonuç ilişkisi içerisinde anlamaya çalışmak söz konusudur. Örneğin Birinci Dünya Savaşı, tarihle müşterek bir konuyu ele alalım. Örneğin Birinci Dünya Savaşı bir toplumsal olaydır. Bunun sebep ve sonuçlarını ele almak tarihle birlikte sosyolojinin ele aldığı bir konudur. Fakat tarihin burada ele almış olduğu şey sadece bir tane tarihsel olaydır. Oysa sosyoloji savaş kavramı üzerinden arkadaşlar genel olgularla ilgilenmektedir. İdeal toplum yapısını araştırmaz ifadelerimiz arasında bunu söylemiştik. Genellenebilir bilgiler ortaya koymak. Örneğin değerli arkadaşlar, göçün birden fazla sebebi olabilir. Örneğin kıtlık göçün sebebi olabilir. Terör göçün sebebi olabilir. Mevsimlik göçler yaşanıyor arkadaşlar. Yani geçim kaynaklar arasında mevsimlik işler olan insanlar göç edebiliyorlar. İşsizlik bu noktada göçün sebepleri arasında yer alabilir. Ve daha pek çok göç sebebi söylenebilir. Göçü bir olgu olarak ele almak ve göçle ilgili genellemelere ulaşmak sosyolojinin amaçları arasında ve özellikleri arasında yer almaktadır. Toplumsal sorunlar için öneride bulunmak yine sosyolojinin diğer özellikleri arasında yer alır. Toplumsal olayları bir bütün olarak ele almak, burası önemli. Her ne kadar değerli arkadaşlar sosyal olaylar çok fazla sebebe dayansa ve çok karmaşık bir yapıya da sahip olsa sosyolog bunları bütüncül bir gözle ele almak zorundadır. Çünkü sosyal bir olayın sebebi yine başka bir sosyal olaydır. Sosyal olayları birbirinden bağımsız düşünemeyiz bu noktada ve sosyal olayları bu noktada bütün bir şekilde, yani tümel bir şekilde ele almak gerekmektedir. Sosyolojinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi sosyoloğun bu görüşünü desteklemektedir? 2006 ÖSS sorusu. Bir sosyolog, sosyolojinin bulgularını kullanan bir toplumda bireylerin toplumsal olayları açıklarken akıl dışı düşüncelere ve duygulara kapılmayacağını öne sürmektedir.
Değerli arkadaşlar, burada sosyolojinin bulgularını kullanmak tabii ki bilimsel bulgulardan yararlanmak demektir. Çünkü sosyoloji bir bilimdir ve ortaya koymuş olduğu veriler de bilimsel verilerdir. Bu noktada akıl dışı düşüncelere ve duygulara kapılmamak arkadaşlar, olgu ve olaylara nesnel bakmayı sağlamaktadır. O halde doğru cevabımız burada C seçeneğidir. Sosyoloji bütün bunlardan sonra ne işe yaramaktadır? Sosyolojinin işlevi nedir? Onlara hızlıca göz atalım. İnsan ilişkileri hakkında bilimsel bilgi verme. Değerli arkadaşlar, psikoloji ile ortak olarak ele aldığımız bir konudur. İnsan ilişkilerini anlamaya çalışmak, farklı toplumlarda aynı konunun farklı şekillerde ortaya çıkmasının sebepleri üzerinde durmak. Örneğin evlilik türlerinin farklı toplumlarda farklı şekillerde ortaya çıkış sebepleri üzerinde durmak, bunun nedenini anlamaya çalışmak, yine sosyal ilişkilerin bu yönünü ele almak sosyolojinin işlevleri arasındadır. Toplumsal gerçekliği tanıtma, her toplumu kendi nesnel gerçekliği içerisinde tanıtma ve bizi bu noktada toplumlara karşı ön yargılardan arınmamızı sağlamaktadır. Toplumsal sorunlarımızı analiz etmemize yardımcı olma ve bunlarla ilgili çözüm önerilerinde bulunma. Örneğin toplumumuzda bir işsizlik problemi varsa sosyoloğun bu noktada işsizlikle ilgili önerileri nelerdir? Yaptığı çalışmalar neticesinde bunu ilgili yerlerle görüşerek onlara veri sağlayabilmektedir. Toplumların gelişimi ve değişimi hakkında bilinçlenmemizi sağlama, değişim her zaman arkadaşlar olumlu yönde gerçekleşmiyor bildiğiniz gibi. Bazen olumsuz yönde toplumsal değişimler yaşanabiliyor. İşte sosyoloji geçmişteki yaşanan o olumlu ya da olumsuz toplumsal değişmeleri ortaya koyarak gelecek adına neler yapabileceğimizi, hangi yerde durmamız gerektiğini, hangi önlemler almamız gerektiğini, nasıl yaşamamız gerektiği hakkında bize çözüm önerileri sunabilmektedir. Bir sosyolog şunları söylemiştir. Küresel ısınmayla ilgili sayısal ve görsel kanıtlar olmasına karşın büyük petrol ve otomotiv şirketlerinin egemenliği dünyada toplumsal refleksleri körleştirmektedir. İnsanların aniden ortaya çıkmak yerine yavaş yavaş oluşan değişimleri fark edemeyişlerinin de bu körleşmede payı vardır. Bu durum kurbağa metaforuyla açıklanabilir. Kurbağayı kaynayan bir suya atınca hemen dışarı fırlar. Fakat soğuk suya koyup suyu yavaş yavaş ısıtırsanız giderek sıcağa alışır. Eğer biri onu dışarı almazsa haşlanır ve ölür. Burada anlatılmak istenen şey şudur değerli arkadaşlar.
Bizim belli toplumsal problemlere, toplumsal reflekslerimizin körleştiği anlatılmaktadır. Bunun sebepleri arasında neler vardır? Bizim meydana gelen bu toplumsal değişimlere ve olayların yavaş yavaş meydana gelmesi bizim toplumsal reflekslerimizi körleştirmektedir. İşte küresel ısınma ile ilgili meydana gelen bir sosyal probleme acaba ne kadar tepki gösterebiliyoruz? Bu noktada bizim reflekslerimiz körleşebilmektedir. O halde değerli arkadaşlar, burada sosyoloğun sözünü ettiği durum dünyadaki çıkar çatışmalarının yanı sıra sosyolojinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin gereği gibi yerine getirilmemiş olmasının bir sonucudur. Eğer sosyolojinin şu işlevi yerine getirilebilmiş olsaydı, yani toplumsal olayları, problemleri önceden görebilme imkanımız olabilseydi arkadaşlar bunların önüne geçmek mümkün olabilirdi. O halde toplumsal olayları önceden görmeyi sağlamak işlevi gereği gibi yerine getirilmemiş olmaktadır. Bunun bir sonucudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 2008 ÖSS sorusunda sosyoloji ile ilgili hangisi vurgulanmaktadır diyor değerli arkadaşlar. Astronomi, Halley kuyruklu yıldızının tekrar ne zaman dünyanın yakınından geçeceğini ve hangi bölge veya bölgelerinden görülebileceğini kesine yakın bir doğrulukla söyleyebilmektedir. Benzer bir şekilde fizikte suya batırılacak bir cismin özgül ağırlığına göre suyun üzerinde mi yüzeceğini yoksa suya mı batacağını kesin bir şekilde bize söyleyebilir. Oysa hiç kimse ne İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını ne de Berlin Duvarı'nın yıkılacağını bu toplumsal olayların ortaya çıkmasından kısa bir süre öncesine kadar bile söyleme imkanına sahip olmamıştır. Değerli arkadaşlar, toplumsal olayları önceden görmek, bunları önceden kestirmek, herhangi bir öngörüde bulunmak çok kolay değildir doğa bilimlerinde olduğu gibi. Bu anlamda toplum biliminde yani sosyolojide öndeyide bulunmak güçtür. Doğru cevabımız burada B seçeneğidir. Sosyolojinin araştırma yöntem ve teknikleri nelerdir değerli arkadaşlar? Onlara bakalım. Bilimsel yöntem nedir? Bütün bilimlerde şunu biliyoruz. Kullanılan akıl yürütmeler var. Tümden gelim, tüme varım ve analoji. Tüme varım değerli arkadaşlar, doğru olarak kabul, tüme varım özel bir takım önermelerden, bilgilerden hareketle genel yasalara ulaşma yöntemidir. Tümden gelim ise doğruluğu kesin olarak kabul edilmiş genel yargılardan özel sonuçlara ulaşmaktır. Analoji ise değerli arkadaşlar benzer özelliklere sahip olayların ortak özelliklerinden hareketle yeni sonuçlara ulaşmaktır. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda göç yaşanmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda göç yaşanmıştır. Devamında da işte Körfez Savaşı sonucunda göç yaşanmıştır. O halde savaş göçe neden olur gibi bir akıl yürütme bir tümevarım şeklindedir. Benzer bir şekilde arkadaşlar savaşın göçe neden olduğu kesin bir şekilde kabul edildikten sonra bundan özel sonuçlar çıkarmak da yine tümden gelimsel bir akıl yürütme olur. Analojide de arkadaşlar tekiller arasındaki benzerlikten hareketle yeni sonuçlara ulaşma söz konusudur. Örneğin A toplumu ve B toplumunun ekonomik hayatı tarıma dayanmaktadır. A toplumunda kişi başına düşen milli gelir 20.000 dolardır. O halde B toplumunda da kişi başına düşen milli gelir 20.000 dolardır dediğimizde değerli arkadaşlar bu bir analoji türünden akıl yürütmedir.